Afiyet olsun.
Eyvallah. Ne kadar oldu?
İçi var. 165 var. Kaç olacak?
Kaç para kola?
40 lira kanka. Bir tane daha al. Bu taraftan al istersen oğlum.
Şey, 195 lira.
Değiştirme 95 kredi. Bu mu?
Kanka üç kalmış. Bana atayım.
Olur.
Evet değerli arkadaşlar, Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Çiğköfteci Yücco arkadaşlar canlı yayında sizinle. Şey mi? Vardır kanka, orada baksana. Yiğit hoş geldin kardeşim. Bedirhan hoş geldin. Bedirhan hoş geldin kardeşim. Sağ olasın, teşekkürler. Mikail. Arkadaşlar isimlerinizi yazın, isimlerinizi. İsimlerinizi yazın. İsimlerinizi yazın yeterli. Abi merhaba, selam. Aleyküm. Ali Mert Okur. Ali merhaba. Arkadaşlar beğeni atalım, beğeni. Mert. Gördüğümün ismini yazarım arkadaşlar. Birini 10 kere görürsem 10 kere yazarım. 20 kere görürsem 20 kere yazarım arkadaşlar. Onur hoş geldin. Evet. Onur hoş geldin. Rüzgar. Rüzgar hoş geldin. Mert. Hoş geldin. Ömer hoş geldin. Evet. Hale hoş geldin. Selam. Yok.
Yok mu?
Suyum şu an bitti, yarın toptancı gidip alacağım abi. Ya şu yan taraftaki lavaşçılar su alıyorlar. Geliyorlar benden 5 liraya alıyorlar. 10 liraya satıyorlar abi. Ondan sonra dolayı bütün suyumu onlar bitiriyor ya. Onlara da satmıyorum abi.
Şu yanındakinde de var mı şuradakinde?
Orada da var herhalde abi.
Alalım ondan alalım abi.
Olur abi, sıkıntı yok.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abim, Allah razı ola. Bir daha yazar mısın Ömer? Yazarım Ömer. Ömer hoş geldin. Zeynep ne haber? Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Betül hoş geldin. Arkadaşlar Ahmet'in ismini görüyorsam 50 kere Ahmet'in ismini yazarım. Betül'ün ismini görüyorsam Betül'ün ismini yazarım. Beren'in ismini görüyorsam Beren'in ismini yazarım. Hilal'in ismini görüyorsam Hilal'in ismini yazarım.
Cüce Can'ın ismini görüyorsam Cüce Can'ın ismini yazarım. Kimin ismini görürsem onun ismini yazarım değerli arkadaşlar. Bu kadar basit, açık ve net. Efe hoş geldin. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Abi iki tane dürüm.
İki tane dürüm istiyorsun. Seni doğru mu anladım?
Aynen.
Yes of course. İki tane dürümün. Course. Sağ olun arkadaşlar. Cansınız be. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl ama? <laughs> Yücco'nun yeri tüm Türkiye'de arkadaşlar yakında. Ayık olun. Ayık ol bayıkken de ayık bakar gözlerim. Arkadaşlar ekran siyah, siyah mı? Arkadaşlar ekran siyah mı? Arkadaşlar müşteriler vardı, onları eğlendirdim daha. Aysima. Arkadaşlar müşteriler geldi mi onları eğlendiriyorum. Müşteriler gitti mi sizi eğlendiriyorum abi. Daha ne yapalım ya? Mehmet hoş geldin. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gül ben gülü sen falan. Siirtli arkadaşlarım geldi. Siirtli. Siirtli müşterilerim geldi. Tohonos. Tohonas. Siirtli müşterilerim geldi arkadaşlar. Siirtli müşterilerime selam verdim. Siirtli müşterilerim dürüm aldılar arkadaşlar. Karşılığında para verdiler. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Yücco'nun yeri İstanbul Sultanbeyli'de. Aysima saygılar olsun kardeşim benim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yok hiçbir kazanım müzikten Nüpelda. Nupelda. Hadi bakalım. Yok hiçbir kazanım müzikten öte durduramadı akıl neye tapalım. Eğlenip öldüler, aşka düştüler. Arandı bir şeyler alındı meşgale tommala poker bu nasıl meşgale. Bir de İzmir'i yüksekten izlerken havai fişekler radyoda tilbe. Hindistan sokak lezzetleri. Oğlum manyak mısın lan sen bizi Hindistan'la karıştırıyorsun? Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti oğlum. Hayırdır lan, elimde eldiven var kardeşim. Yapmayın arkadaşlar. Hindistan sokak lezzeti falan filan. Hakaret etmeyin arkadaşlar. Lütfen hakaret etmeyelim değerli arkadaşlar. Hazır. Arkadaşlar ben internet sorunu yaşıyorum. İnternetim sürekli kesilip kesilip gidiyor. Şu internet sorunu bir halledersem her şey çözülecek. Şimdi ben canlı yayınımı kapatıyorum değerli arkadaşlar. Yarım saat sonra eğer fırsat bulursam Yücco'nun yeri canlı yayın yapmaya devam edecek. Çiğ